Şimdi biliyorsunuz bizden pek çok şey istediniz. Kimisi kolay oldu, kimisi zor oldu, kimisini yaptık yapamadık. Önce hatırlayalım. Süreyya Hanım ve Mustafa Bey bize gelmişlerdi. Ve yıllar önce gerçekleşen evliliklerinden sonra Süreyya Hanım'ın içinde kalan gelinlik giyme arzusundan bahsetmişlerdi. Önce o görüntüleri bir izleyelim. İzleyelim. Sonra bakalım hangi aşamadayız onu göreceğiz. Hocam, gelinlik giymeye vesile olmak da sevap mıdır?
Tabii onun içindeki, gönlünde geçen şeye önder olmak güzel bir şey tabii ya. Nihayet Allah razı olsun diyecek mi?
Hey, der herhalde.
Ha tabii Allah razı olsun derse o zaman rahmet deryasının taştığı saate denk gelirse elbette bir şeyler olur.
İnşallah Rabbimden çok rıza alalım inşallah. Önce hatırlayalım o gün neler konuşmuştuk. Sonra buradayız.
Süreyya Hanım abisi tarafından 16 yaşında zorla evlendirilmiş.
Hem zorla hem de döverek, yani ben eşimi kötü olduğu için evlenmemek değil de ben evlenmek istemediğimi söylediğim halde beni döverek evlendirdi ve ben bu çok zoruma gidiyor.
Zamanla kocasını çok sevmiş ama hep hayalini kurduğu gelinliği hiç giyememiş. Süreyya Hanım'ın en büyük hayalini gerçeğe dönüştürdü.
Sayenizde ilk defa bir gelinlik
Elimizden geleni yapacağız.
Merhabalar.
oluyorum.
Hoş.
Her kadının hayali beyaz gelinlik. Süreyya Hanım 22 yıl sonra aynı heyecanla gelinliklere baktı. Gelinliğini seçen Süreyya Hanım, onu merakla bekleyen eşinin karşısına çıkıyor.
Sevgili izleyenler, siz de görüyorsunuz Mustafa Bey orada heyecanlı bir şekilde beklerken Süreyya Hanım da içeride hazırlandı. Tüm hazırlıklar tamamlandı ve perdenin arkasında şu anda 22 yıllık özlem son buldu. Ama Mustafa Bey daha görmedi, bizler de görmedik. Heyecanla bekliyoruz ve ben perdeyi açacağım ve Süreyya Hanım şimdi Mustafa Bey'le bir araya getireceğim. <laughs> Evet, Süreyya Hanım geldi. 22 yıllık beklenti son buluyor. 22 yıllık hayal gerçek oluyor.
22 yıl sonra eşini gelinlikler içinde gören Mustafa Bey çok duygulanıyor.
Ağlamak yok.
Ama sizin sayenizde ben 22 yıl sonra.
Ay aşk olsun, olur mu?
Süreyya Hanım gelinlikler içinde olma hayaline kavuştu.
Ama bu sizin sayenizde oldu. Zahide Hanım'a ve ekibine, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rızası olmadan evlenen Süreyya Hanım şimdi eşiyle çok mutlu.
Sizi evlendirdi, sizin rızanız olmadan.
Evlendirdi. Rızam olmadan iki defa da hatta tokatını yedim evlendirmek için. Beni mahkeme kararıyla vekaletim üzerine alaraktan imzayı da kendisi attı.
Tabii bunlardan hiç Mustafa Bey'in de haberi yoktu herhalde bu tür olayların yaşandığından, değil mi?
Evet, yani haberim hiçbir şekilde olmadı. 22 yıl sonra yeni çok şeyi yeni duyuyorum.
Süreyya Mustafa Doğan çifti 22 yıl sonra hayallerine kavuştu.
Hangi yaşta olursa olsun gerçekten gelinlik yakışıyor. Ve her yaşta yani giyilebilirmiş, bunu görmüş oldum sayenizde.
Evet, ona katılıyorum.
<laughs> Mustafa Bey'e de soralım yani.
<laughs> Ben <laughs> dilim tutuldu vallahi görünce çok güzel olmuş.
Size de şöyle bir damatlık ve gelinlik içerisinde artık stüdyomuzu alırız diye ümit ediyorum.
<laughs> İnşallah.
Süreyya Mustafa Doğan çifti canlı yayında unutulmayacak bir törenle 22 yıldır hayalini kurdukları düğüne kavuşacaklar.
Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Prangalarca boynuma taktım sensin. O dağ gülleri gibi gibi hasret çektim. Gecelerce uyku diye yattım sensin. Yanarım yanarım tutuşur yanarım kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım yanarım tutuşur yanarım kavurur ateşim seni de beni de belalım. Alkışı duyar mıyız acaba? Entarisi dımdım yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Hım hım da hım yar, gelir diye umdum yar. Hım hım da hım yar, vıy vıy da vıy vıy yar. Hım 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 da hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım hım da hım yar.
Entarisinden biçtim, ateşine ben düştüm. Ne talihsiz başım var, vefasız yare düştüm. Ne talihsiz başım var, hayırsız yare düştüm. Hım hım da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım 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 da hım hım yar, vıy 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 da vıy vıy yar. Hım hım da hım hım yar, gelir diye umdum yar. Hım hım da hım hım yar, gelir diye umdum yar.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl güzel bir gelin olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde, sayenizde Allah razı olsun.
Nasıl hoş görünüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Sayenizde, sayenizde. Çok teşekkür ederim.
Vallahi burada kusura bakmayın hep gelinler alır bütün <laughs> güzel sözleri, damatlar böyle arada.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun her şey için.
Keyfiniz yerinde mi?
Herkesin <laughs> Allah razı olsun, sağ olun.
Çok mutluyuz, çok sağ olun. Allah razı olsun. Sizlerin de ne muradı varsa Allah versin, kabul etsin Allah'ım.
Ne istiyorlar? İnşallah Rabbim misliyle bütün güzel dilekleriniz sizlere geri dönsün.
Amin, amin, amin. Amin, sizlere de öyle.
22 sene önce evlenince böyle yakışıklı gel. Böyle de yakışıklı bir çocukları da olmuş.
Ha işte oğluymuş bak değil mi?
Bizim hayatımızın yaşam kaynağı, insan en, en güzel varlığı çocuğu.
Değil mi? Ya Allah size evladınızı, evladınız size bağışlasın.
Amin. Çok çok teşekkür ederim.
Amin.
Sağ olun Zahide Hanım.
Herkesin.
Sizin sayenizde.
Vallahi şu gülen gözlerinizi gördüm ya ben.
Sağ olun. Allah razı olsun.
22 sene önce.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hatırlayalım, abisi yurt dışına giderken apar topar evlendirmişti. Aslında zaten nişanlılardı ama düğün olmadan, dernek olmadan, gelinlik olmadan genç bir hanımın hayali bugün biz vesileyiz aslında.
Evet, evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Gerçek oluyor.
Herkesin.
İyi ki varsınız.
Herkes.
Sizleri çok seviyoruz. İyi ki aradım.
Sağ olun.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
İyi ki aradın, iyi ki nasip oldu.
Evet.
Ne mutlu seni gelinlikle görmek.
Kısmet. <laughs> Sağ olun.
Peki mikrofonumuz nerede? Bu arada ben sizi de alabilir miyim? Bu gelinliği tasarlayan modacımıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. En büyük. <laughs> Çok, çok sağ olun.
Feraye Hanım'a
Çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum. Bizimle çok ilgilendi.
Feraye Hanım.
Sağ olsun, çok ilgilendi bizimle orada da.
Harika. Beni de çok mutlu ettiniz. Emanetimi çok güzel ağırladınız.
Ne
Sağ olsun, Allah razı
Feraye
demek, olur mu
olsun.
Hanımcığım çok teşekkür ediyorum.
canım benim? İnşallah size de bir gün gelinlik dikmek nasip olur bize.
Vallahi bugün bir öyle başladık ha. Hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah hayırlısıyla.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah Rabbim nasip etsin.
<laughs>
Hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
İnşallah. 22 yaşında bir delikanlı. Kaç? 19. Dur bana kim 22 dedi? Niye beni kandırıyorsunuz? Dur sen 22 yıllık evlisin. Dur unuttum. Peki 19 yaşında anneni gelinlikle görüyorsun. Nasıl bir şey bu?
Yani çok mutlu oldum gerçekten.
Yakın tutamayık.
Çok mutlu oldum gerçekten. Yani hangi <laughs> evladını annesiyle babasının evlenirken görmek kısmet olur. Yani gerçekten <laughs> şanslı olduğumu düşünüyorum.
<laughs> Çok şanslı.
Ya espri vardır ya, bir annemin babamın düğününe bile gitmedim derler ya.
Yani
Bu espri ters oldu bu sefer. <laughs>
kesinlikle. Ya bir de annen çok güzel bir kadın.
Kesinlikle.
Yani ben gördüm içeride valla yeni evleniyor gibisiniz.
Maşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şanslısınız.
O sizin güzelliğiniz Zahide Hanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi öyle. Peki sen bana başvurduğunu biliyor musun annenin?
Başta bilmiyordum, haberim yoktu. Okuldaydım ben.
Öğrendikten sonra ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına dedin mi?
Yok yok, hayır. Birlikte önce sordum Zahide Hanım, ondan sonra aradım sizi.
Ha, oğlunuzdan da tamam dediniz.
Evet, işte birlikte kahvaltı sofrasında izin aldım, ondan sonra aradım sizi.
Önce okuldaydım, eve geldim. Yani dedi çok güzel bir telefon aldım dedi.
O arama anında haberi yoktu.
Önce hangi marka dedim, anlamadım başta. Hangi marka?
<laughs> Sen kendine telefon aldı zannediyorsun.
Evet.
Bize başvurmuş, biz geri dönmüşüz.
Evet.
Evet, evet Zahide Hanım.
Yani sonra işte anlattı böyle böyle diye. Sonra ben de ağlamaya başladım hemen.
Ağlıyordum tabii ki.
Canım benim.
Ağlıyordum, evet.
Peki sen ne dedin? Anne ne yapıyorsun? Sen kaç yaşındasın? Gelinlik de nereden çıktı falan demedin mi?
Yani kağıt değil mi?
Ben olsam der miydim?
Yok, hayır.
Bilmem.
Yok, yok.
Ha?
Çok destek oldu Zahide Hanım.
Çok destek oldu.
Evet, çok destek oldu. Hatta sizin numaranızı da oğlum alıp verdi bana. Ben dedim ki oğlum böyle böyle hani Zahide ile Yetiş Hayatım programın telefon numarasını istiyorum. Tamam dedi, verdim ama o an izah edemedim. Sonra dedim ki sakin bir kafayla anlatayım. Eşimle oğluma söyledim. Beni desteklediler. Onların sayesinde aradım. İyi ki aradım. Çok sağ olun. Allah başımızdan eksiklerinizi göstermesin.
Amin sizin için de aynı dilekler
Feray Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
geçerli. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Valla başka bir şey dileseymişsiniz olacakmış. Annenizin ikinci en mutlu gününde. <laughs> Yani ilkini evlendiği gün kabul edersek bu da ikinci gün, biz vesile olmaktan çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.
Ekibim adına
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
da size uzun ve mutlu yıllar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Valla sizi ben hiç göndermeyeyim. Oturun buraya. Zaten sizinkiler burada.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Tekrar teşekkür ediyorum size de. Var olunuz. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ya keşke bu kadar kolay olsa. Vallahi bütün dertler hemen halledilebilecek, çözülebilecek olsa ama ne yazık ki öyle değil hocam.
Zor. Öyle değil işte.
Ya.
Değil öyle.
Bak Allah razı olsun duydum bugün. Şükürler olsun Rabbime.
Canım bir de ayet var ama bak. Hemen yâmel miskâle zerratin hayran yara, miskâle zerratin şerran yara. Kim zerre miktarı hayır yaparsa,
Hocam ben bugün niye sesinizi duyamıyorum?
<clears throat> kim zerre miktarı hayır yaparsa onun karşılığını görecek. Kim de zerre miktarı şer işlerse onun karşılığını görecek diyor Allah. Elbette bu bir sevindirme değil midir? İnsanları sevindirme.
E tabii hayır yapmanın sınırı yok işte.
Tabii. Tabii tabii hayır ayrı ayrı.
Aslında biz vesileyiz.
İlla hayır para verip şey yapmak değil ki.
Tabii.
Tabii onun için de yani size de bir şey düşer oradan.
Bütün ekibime inşallah.
Herkese düşer tabii canım, tabii tabii.
İnşallah hepimize.
Evet.
Güzel dileklerle, hayır dualarıyla programa katkı koyan herkese.
Elhamdülillah, elhamdülillah.